Koronavirüsle mücadele ettiğimiz şu günlerde grip ve zatürre aşılarında talep patlaması yaşanıyor. Bu aşıların koronavirüse etkisi ne? Talebe yetecek kadar aşı var mı? Ve bu aşıları yaptırmalı mıyız sorularının cevabını uzmanlardan aldığımız bilgiler ışığında hemen anlatalım. Grip aşısı veya zatürre aşısı kendinizi hastalıktan korumak için belki her yıl yaptırdığınız sıradan bir aşı. Ama şu dönemde hiç olmadığı kadar konuşuluyor. Çünkü uzmanlar grip ve zatürre aşısının koronavirüs mücadelesinde bize katkı sunacağı inancında. Sağlık Bakanlığı vatandaşların mutlaka grip aşısı olması gerektiğini, özellikle 65 yaş üstü kişilerin, kronik hastalığı olanların ve bebeklerin enfeksiyon hastalıklarına daha fazla duyarlı olduğunu, bu yüzden aşı olmaları gerektiğini pek çok kez açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü de salgın sonrası başta riskli gruplar olmak üzere olabildiğince çok insanın grip ve zatürre aşısı yaptırması gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda sağlık çalışanları da riskli grupta olduğu için bu aşıları onların da yaptırması gerekiyor. Bu noktada bir kafa karışıklığı var. Bu aşılar koronavirüs aşısı değil. Dolayısıyla bizleri virüsten direkt olarak korumayacak. Ancak griple ya da zatürreyle benzer belirtiler gösteren kişilerin aklındaki acaba koronavirüse mi yakalandım sorusunu ortadan kaldıracak. Aynı zamanda kış mevsimi yaklaşırken grip enfeksiyonunun bağışıklığımızı düşürmesini engellemek amacıyla uygulanması gerekiyor. Aşılarını yaptıranlar hastalığa yakalanmayacak, dolayısıyla hastaneleri doldurmayacak, sağlık çalışanlarımızı meşgul etmeyecek. Aşılarını yaptıranlar hastalık geçirmeyecek veya hafif geçirecek. İşte bu yüzden grip ve zatürre aşısında talepte bir patlama yaşanıyor. Bu artışı daha net anlaşılması açısından şöyle ifade edelim. Geçmiş yıllarda grip aşısı yaptıran nüfus oranının %1.5'lerde kaldığı Türkiye'de bu yıl 35 milyon doz grip aşısına ihtiyaç var. Bu talebe karşılık üreticilerin Türkiye için belirlediği azami miktar 3 milyon doz civarında. Aşı yaptıranların sayısının artması içinde bulduğumuz grip sezonunda sağlık sistemimizin yükünü hafifletecek. Griple koronavirüs benzer belirtiler gösteriyor ancak iki hastalığın tedavisi farklı. Hem hekimin doğru tanı koyması için hem devlete ilaç maliyeti açısından hem de hastaya yanlış tedavi vermekten kaçınmak için aşılarımızı yaptırmamız gerekiyor. Üstelik aşılar her yıl yenileniyor. Yani geçen yıl en sık grip hastalığı yapan etkenler toplanıyor ve ona karşı aşı üretiliyor. Bu yıl aşı geçen yılki rakamların 2-3 katında üretilecek. Aşının yapılması için en ideal dönem Ekim, Kasım ve Aralık ayları. Grip aşısının etkisi ise yapıldıktan 2-3 hafta sonra ortaya çıkıyor. Aşıya ciddi bir talep var. Bu anlamda Sağlık Bakanlığı tarafından da iyi bir planlama yapılması gerekiyor. Hali hazırda Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulan bilim kurulu da bu başlık üzerine eğilmiş durumda. Uzmanlar sağlıklı kişilerin de aşı yaptırmasını öneriyor çünkü 35 milyon kişi riskli grup içinde. Aynı zamanda aşıyı önermeyen bir kesim de var. Zaten herkesin bu aşıyı yaptırması mümkün değil. Sözün özü, grip ve zatürre aşısı yaptırmak koronavirüsten korunmanın birincil yolu değil.
Ancak özellikle sağlık çalışanlarının koronavirüse karşı büyük bir güçle savaşmasına olanak tanıyacak.